Merhabalar. Bu dersimizde AmicPro'da standart menüyü inceleyeceğiz. Hemen AmicPro'yu açıp dersimize başlayalım. E, tabii derse başlamadan önce hemen şunu belirteyim. E, bu dersi anlayabilmeniz için AmicPro'da e, standart menü kullanımını anlayabilmeniz için e, bundan bir önceki ders olan AmicPro'da e, master menü ayarlarını e, anlattığımız videomuzu izlemeniz gerekmektedir. E, şu anda e, ekranda e, linki çıktı. E, bu linke tıklayarak e, ilk olarak master menü videosunu izlemeniz gerekmektedir. Yoksa bu dersten çok fazla bir şey anlayamazsınız. Hemen e, o videoyu izlediğinizi varsayarak e, dersime geçeyim. Öncelikle e, sayfamıza master menü veya standart menü nereden eklenir bunu gösterelim. E, soldaki butonlarımızdan medya ekle, altındaki menü ekle bölümünden gördüğünüz gibi üzerine geldiğimizde hemen aşağıya iki tane seçenek açtı. Birisi master menü, diğeri, diğeri de standart menü. Ee, biz buradan tabii ki bu derste standart menüyü kullanacağız. Hemen üzerine tıklıyorum ve karşımıza standart menü ekle penceresi çıktı. Buradan herhangi bir stil seçelim. Örneğin şu modeli seçtiğimizi varsayalım. Ve master menüden farklı olarak karşıma bir adet buton getirdi. Ve master menüde bu nasıldı? Hemen onu kısaca anlatalım. Master menüde daha önce oluşturduğumuz bir master menümüz varsa zaten bir adet master menü hakkımız vardı. Daha önce oluşturduğumuz bir master menümüz varsa e, o olduğu gibi buraya gelmekteydi. Bizim bu site için daha önce oluşturmuş olduğumuz bir master menümüz vardı. Hemen onu da çağıralım ve aradaki farkı anlayalım. Master menü diyorum. Model olarak da şu modeli seçelim örneğin. Evet. Gördüğünüz gibi daha önce oluşturmuş olduğum bir master menüm vardı. Ve bu master menüm e, ne şekildeyse buraya aynı şekilde gelmiş oldu. E, master menüde yaptığım bir değişiklik diğer sayfalarda aynı şekilde uygulanacağını e, biraz önceki derste de zaten anlatmıştık. E, buna ilave olarak master menü ile alakalı son bir şey daha söyleyelim. Arasındaki farkla alakalı son bir şey daha söyleyelim. Master menü, şu gördüğünüz master menü bu sayfaya özel bir menü şekli değildir. Bütün web sitemizde kullanabileceğimiz e, bir tane Bir tane e, hakkımız olan, yani bir tane tasarım hakkımız olan, bir tane içerik hakkımız olan bir e, menü çeşididir. Ve hangi sayfayı kullanırsak kullanalım e, bir önceki sayfanın aynısı olarak gelir. Eğer burada bir değişiklik yaparsanız, örneğin vizyonumuz sayfasında bir master menü kullanıp üzerinde bir değişiklik yaparsanız diğer sayfalarda da aynı şekilde o değişiklik e, uygulanıyor olurdu. Ama e, standart menüde böyle bir özellik yoktur. Standart menü her sayfada ayrı ayrı kullanabileceğimiz birbirinden bağımsız menü şeklidir. Hatta her sayfada birden fazla da standart menü kullanabiliriz. Hemen master menümüzü silip, silip standart menü üzerinden devam edelim. Yönet diyorum. Yine aynı şekilde master, diğer bütün özellikleri master menüyle aynı zaten. Yeni butonlar ekleyelim. Örneğin şu butonun adını değiştirelim. Tekstilci olduğumuzu düşünelim. Büyük harflerle yazalım. Ayakkabı diyorum. Ve hemen e, linklerini ayarlayabilirsiniz buradan. Örneğin kaza, kazak butonuna tıkladığımızda buradan kendinize öyle sayfalar oluşturabilirsiniz bu bölümden. E, ilgili sayfaya gitmesini isteyebilirsiniz. Şu anda bu tamamen şu bölümle alakalı olduğu için biz rastgele seçebiliyoruz. Örneğin yeni bir sayfa eklediğimizde buraya o yeni sayfamız gelir ve o sayfaya bağlayabiliriz veya dışarıdan bir sayfaya bağlayabiliriz. İşte örneğin ceket butonuna tıkladığımızda Google açılsın diyebilirsiniz. Menüyü oluşturalım. Şu anda yatay pozisyonda, biz dikey olarak oluşturmak istiyoruz menümüzü. Ve onaylıyorum. Gördüğünüz gibi menüm istediğim şekilde karşıma gelmiş oldu. Buna renk ayarlamaları yapabiliriz. Hemen dolgu rengi ve yazı rengi diye ikiye ayrılıyor gördüğünüz gibi. Dolgu rengini değiştirdiğimizde gördüğünüz gibi yeşile döndü. Yazı rengini de değiştirebiliriz tabii. Onu da koyu yeşil yapalım. Şöyle bir tasarımımız oldu. Ee, dediğim gibi e, standart menüde limitimiz yoktur ve birbirinden bağımsız olarak çalıştığı için e, farklı aynı sayfaya farklı standart menüler ekleyebiliriz. Bir tane daha standart menü ekleyelim. Stili bu olsun. Bunu da hemen yönetebiliriz buradan. Buraya da örneğin Vesaire vesaire. Butonlarımızı ekleyip menümüzü oluşturabiliriz. Linkleri de tabii istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Dikey olarak oluşturmak istiyorum menümü ve yukarıdan aşağı dikey şekilde menüm oluşmuş oldu. Gördüğünüz gibi aynı sayfada bile birden fazla e, standart menü oluşturabilirim. E, bunu da görmüş olduk. Standart menüde başka ne tür ayarlar var? Dediğim gibi master menüyle aynı ayarları kullanabilirsiniz bunda da. E, yönet deyip yatay stili çevirebilirsiniz. Onaylıyorum. Gördüğünüz gibi yatay olarak diziyor. Stilini değiştirebilirim. Örneğin bu modelden şu modeli alalım. Gördüğünüz gibi model olarak da değişiklik gösterdi. Şu şekilde. Ee, daha sonra renklendirmeyi görmüştük. Ee, sıralama zaten e, bütün hep tamamının konusu olduğu için programı temel kullanımı altında e, ki videolarda sıralamayı, link ve silme işlemini göreceksinizdir. E, standart menüyü bu şekilde kullanabilirsiniz. E, bu da tabii birçok işinize yarayacaktır. Yalnız master menü ile arasındaki farkı e, tekrar bir söylemek istiyorum. Çünkü bu önemli. E, yani siz eğer ki standart menü, bu biraz daha özgür kullanım gibi e, gelmekte standart menü. Dolayısıyla e, master menü kullanmayı tercih etmeyebilirsiniz bu videoyu izledikten sonra ama e, benim önerim, şiddetli önerim daha doğrusu, menülerinizi e, tamamı, sayfanın tamamında kullandığınız menülerinizi, örneğin ana sayfa, hakkımızda iletişim, ürünlerimiz, vizyonumuz şeklinde olan menülerinizi mutlaka master menü olarak kullanınız. Çünkü master menü bütün sitenizde kullanabileceğiniz bir yapıdır. E, master menüyü bir kere oluşturduğunuzda bütün sitenize aynı anda çağırabilirsiniz. Ve üzerinde bir değişiklik yaptığınızda, örneğin otuz sayfanız var ve master menünüzde bir değişiklik yapmak istiyorsunuz. otuz sayfada birden o değişikliğin uygulanmasını tek seferde yapabilirsiniz master menü yardımıyla. Ama standart menüyle bunu yapamazsınız. Arasındaki çok ciddi fark budur. Bunun haricinde şöyle bakalım, başka aklımıza gelmeyen bir uygulama var mı? Yok. Genelde hepsini anlattık. Standart menümüzde bu şekilde. Diğer derslerde görüşmek üzere.